Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay sütlü tatlılardan olan saray muhallebisi hazırladım. Sütlü tatlıları seviyorsanız favori tariflerinizin arasına gireceğine eminim. Şimdi sizler için tarifimizin yapılışına geçelim. İlk önce şerbetimizi hazırlayalım. Tenceremize 1 litre soğuk süt ekliyorum. Üzerine 1 su bardağı şeker, 1 yumurta sarısını koyup güzelce çırpalım. Şeker eriyinceye kadar bekletelim. Şerbetimizi kaynatmıyoruz. Daha sonra ocağımızı kapatalım ve kenara alalım. Daha sonra tenceremize 2 yemek kaşığı tereyağı koyuyorum. Tereyağı erimeye başlayınca üzerine 1 su bardağından bir parmak eksik un ekliyorum. Kullandığım su bardağı miktarı 200 milim klasik su bardağı. Ve un kokusu çıkıncaya kadar güzelce kavuralım. 1-2 dakika kavurmak yeterli gelmeyecektir. Kavrulan unumuzun üzerine sütümüzü ekliyorum ve hızlıca çırpalım, topaklaşma olmasın diye. Sizler sıkılmayın diye bu aşamaları biraz hızlandırdım. Muhallebimiz koyulaşmaya başladı. Kıvam alıp göz göz kabarmaya başlayınca ocağımızın altını kapatalım. Üzerine bir paket şekerli vanilin ekliyorum aroma vermesi için. Tekrar çırpalım. Muhallebimizi servis kaselerimize alabiliriz. Dilediğiniz şekilde servis edebilirsiniz.
Daha sonra buzdolabında 2-3 saat dinlendirdikten sonra üzerine bolca fındık ve antep fıstığı koyuyorum. Bu şekilde hem görüntüsü çok güzel oluyor hem de akşam yemeklerinden sonra hafif bir tatlı oluyor. Üstelik çok da pratik bir şekilde hazırlanıyor. Sütlü tatlıları seviyorsanız hiç durmadan yapın derim. Eğer videomu beğendiyseniz beğenip destek olmayı, bildirimleri açıp abone değilseniz abone olarak destek olmayı unutmayalım. Bir sonraki güzel değişik tariflerde görüşmek üzere.